Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük gün. Gözlük düştü. Neden büyük gün? Çünkü bugün taşınıyorum. Yani taşınıyorum derken e, bu evden başka bir eve gideceğim. Şu an Rio'nun Santa Teresa diye bir e, mahallesindeyim. Rio'nun tam karşısında Nitori diye bir tane daha şehir var. Brezilyalı bir arkadaşım var orada. Onun yanına gideceğim. Ee, onlar çok değişik bir evde kalıyor. Evlerin çok iyi bir ev değil. Hatta kötü de, de denilebilir. Ama evde yaşayan insanlar çok tatlı insanlar. Ee, jonglörler. Bilirsiniz hani bu sokak şovları yapan, ateş şovları yapan jonglörler. Onlarla birkaç gün yaşayacağım. Sonra oradan sonra da muhtemelen Sao Paulo'ya e, otostopla gideceğim. Orada bir kons- Türk konsolosluğuna gitmem lazım. Çünkü A B D vizesiyle uğraşıyorum şu sıralar. E, vizeyi almanın tek yolu e, Türkiye'ye gelmek. Onun da mümkün değil tabii ki. O yüzden bakalım nasıl olacak. Sao Paulo'dan sonra da muhtemelen otostopla Bahia diye bir e, eyalet var. Kuzeyde kalıyor. Oraya gideceğiz otostopla. Bakalım nasıl geçecek. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar e, buraya bir tane sticker yapıştırdım. E, benim yol günlüklerimin e, sticker'ı. Eğer bir gün buraya gelirseniz ve burada kalırsanız bunun bana fotoğrafını çekin ve gönderin, olur mu? <laughs> Ve gitmeye hazırız. Bu eve veda diyorum. Özellikle şu güzel manzarama. Sonra bu gün doğumu manzarama. Sonra da anahtar. Anahtar üstünde, evet. Peki. Bye bye. Ve eve veda vakti.
Como é que você costuma fazer?
É melhor botar um pouco de água.
Time to go. <laughs> I'm going.
Ah, tá.
Ah, yeah.
I will put it here. This is the key.
De água. Você vai fazer uma macarrão.
Dolabımda kalan biraz
O quê?
Al dente.
Danino vardı. Onları yiyeceğim.
Não, até aí tudo bem. O ponto dos macarrão.
Gitmeden enerji alacağım çünkü.
Quero saber.
I am going.
Ah, ok.
<laughs> You don't need to, just sit, sit.
Okay, it was a pleasure to to meet you.
Yeah. It was really good staying for me. Thank you very much.
Ah, okay. So hope to see you again in the future, in the near future.
I, yeah, I would like to come again. Yeah.
And how what else? Be happy.
Yeah. Thank you very much. It was very good staying here. Thank you for everything.
Yes. We also like you too.
Nice to meet you. Yeah.
Okay?
Thank you very much.
You can uh, you need something, you have my WhatsApp, then you if you get lost or something, just write me.
Nice to meet your all child. WhatsApp. Yeah. I will. Okay.
I I told Okay?
Thank you very much. That's perfect. See you later. Bye bye.
Okay, see you. Bye bye.
Say hello to all, all your uh, girls.
I will.
<laughs> Bye bye. Claudia.
Yeah.
<laughs> What are you doing? What is it?
Yeah.
Food?
Uh, yeah, yes, yes, yes.
Cook.
Um, tortilla. Tortilla, tortilla.
Tortilla. Mm, I don't know. Okay. Enjoy.
Ah, it's good, it's good, it's good. Oh, goodbye.
Goodbye my friend.
Goodbye, my friend. Yeah.
Kendine iyi bak.
Ah.
Görüşürüz. Talk on uh, WhatsApp and Facebook.
Yes. Yeah.
Yeah, maybe we can meet again.
Yeah.
Chile and Brazil, maybe.
Yeah. Yeah.
Bye bye.
Valeu, valeu.
<laughs> Valeu, valeu.
Valeu, valeu. <laughs> Good luck.
<laughs> Thank you very much my friend. Ve ayrılık vakti. Eve gidiyorum. Evden ayrılıyorum şu an. Valeu, valeu. <laughs> Valeu, valeu.
Água mineral.
Ava mineral. Ava mineral. <laughs> Bye bye. <laughs> Ava mineral bizim karnaval zamanında e, söylediğimiz bir şey, kalıptı. E, hikayesi şöyle. Bizim bu karnaval zamanında kalan, burada evde kalan insanlar Lapa'ya gidiyor. Lapa Parti'nin yapıldığı yer. Orada bir tane adam e, su satıyor ve e, suyu satarken e, water mineral demek istiyor aslında. Ama e, çok satmak istediğinden, <laughs> hızlı satmak istediğinden water mineral, water mineral derken o ava minerale dönüşüyor. Bunlar da onu <laughs> çok hoşlarına gidiyor, komiğine gidiyor ve sürekli aralarında ava mineral, ava mineral, işte su ister misin, su ister misin falan diyorlar. Sonra eve geliyorlar işte, biz de evde parti yaparken, ha bu arada e, videosu var bende. Hatta YouTube kanalımda var. E, şey diye adı. E, Rio Karnavalı'nda e, Türkiye'yi temsil ediyorum diye bir video var. Onu açın, orada var. Ava mineral diye şarkı söylüyoruz hep beraber. Öyle bir hikaye bu da. Neyse gidiyorum bakalım. Tekrar yola çıktık. Gerçi kısa bir yol buradan Niterói'ye geçeceğim. Niterói Rio'nun karşısında olan bir şehir. Hadi bakalım. Gidiyorum. You going out?
Oi, motorista! Ô! Motorista!
Lan çılgın şoförler.
Obrigado.
Okey, bir dakika, durun durun. Sakin olun. Heh.
Obrigada. Merci.
Thank you very much. Bye bye.
Não tem condições. Oh, filha da mãe.
Okay.
Ah, é porque, nossa, a gastando fez uma festa aí em Harem.
Hoppa. Gene mi iniyoruz ya? Hadi bakalım, hadi, hadi çocuklar. Bravo. Oo, herkes buradan indi bile. Evet, boşaldı. Aha. Boşalmamış. Okay.
Curioso. Você sabe alguma coisa?
Um, I do not speak Portuguese.
Vai soltar onde?
I do not speak.
Hein?
I don't understand.
Ela não fala nossa língua, não fala.
Ah, fala português. Não, você vai estudar, foi mal. Mas não dá ninguém.
Teyze bir şeyler diyor ama anlamıyorum.
Não pode falar pela tá. Você está morando aqui? Mora aqui, mora aqui, mora aqui.
Ele é gringo safado.
Moraki?
Glória a Deus, ela entendeu bem, hein? Mora aqui? Você mora aqui? Se você mora aqui ou não mora, pede a Deus para ajudar.
Ele é gringo safado.
Para Deus te encaminhar, né? Ó, presta atenção. Você quer aprender o português, você tem que ser amigo.
Vallahi anlamıyorum teyze, ne diyorsun ya?
Como, como é que vai aprender o português?
Ela não entende nada.
Ir para a sua embaixada. A embaixada vai te ensinar a falar português. Embaixada, a sua embaixada.
É a mesma coisa que o inglês tá falando com a gente.
Do you speak English?
Embaixada. Você, você entende o que eu estou falando?
More or less.
What, what is he saying?
E a embaixada?
I don't know where you're from.
Uh, I'm from Turkey.
A embaixada, você entende português?
Türkiye.
Você entende português, você entende? Vai pra, aí vem pro Brasil, você saber português, tá errado. Tem que aprender, aprender as primeiras palavras, né? A embaixada te ensina a falar português. Então você quer ser amigo.
Kesin öyledir bence de teyze.
Como é que vai ser amigo sem falar?
Ben sana yüzde yüz katılıyorum. Emin ol valla her söylediğine.
Ela acha que tu não tem inglês.
<laughs>
Ah.
Tamam, Portekizce öğreneceğim senin için.
É só no zero zero sete, cara.
Portekizce. Teyze herhalde Portekizce öğreneceğim ha.
Ele não compreende isso ali. Nem online.
Merkeze geldim. Burası merkez istasyonu. Şurada bir yerde otobüs durağı var. Oradan otobüse bineceğim ama önce şuradan telefonuma kredi yükletmem lazım. Çünkü internet gerekiyor. O zaman internetim yok. Ne kadar dergi var arkadaş. Dergilere bak. Buradan e, kredi yükleteceğim.
Şimdi kredi yüklettim telefonuma. Otobüs bulmam lazım. Otobüsün numarası ee, sıfır yedi. sıfır yedi numaralı otobüsü bulacağım. Braça X V diye bir yere gideceğim. Bakalım şu tarafta gördüm diye hatırlıyorum ama bir o tarafa doğru gidelim bakalım. Braça X V sıfır sıfır sekiz. yüz yirmi beş değil. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Uh, zero seven bus. Where is it? Zero seven. Yeah. No, seven. Seven. Uh, Braça X V. Braça. Okay, left. Okay. Okay, thank you very much. Şu tarafa doğru git dedi. O tarafa doğru gidelim bakalım. Burada bu sentral e, Hindistan'a <laughs> benziyor ya. Delhi gibi. Yani e, şey e, yaşam seviyesinin yerlerde süründüğü yer burası. Çünkü çok pis kokuyor. Tehlikeli. Polisler gerçi her yerde var. Evsizler her yerde var. Bak mesela. Şu dayı kim acaba? Heykelini yapmışlar burada. Çok değerli birisi, yakında kaldırırlar zaten. Öyle olur yani. Bizde de oluyor. Zero seven. Ablaya soru sordum, ee, bir yere gideceğim, nasıl gidebilirim diye. E, o da tarif etmeye çalıştı, edemedi. E, ama şimdi edemediği için de sırf bana göstermek için benimle beraber geliyor. <laughs> Say merhaba. You can say merhaba. Merhaba is Turkish. Yeah. Abla beni götürüyor bakalım. Meydana doğru gidiyoruz.
Ok.
Okay. Directly. Okay.
É... Heavenly?
Uh-huh. In front of it.
Ok.
Okay. Okay. Thank you very much. It was so good for me.
Good look.
Thank you very much. Thank you. Bye bye.
Oi,
Obrigado. <laughs> Çok tatlı ya.
Kadın ta merkezden otobüse bindi. Sırf bana burayı tarif edebilmek için benimle beraber geldi. Gösterdi ve gitti. Ya ne güzel insanlar var dünyada ya. Bana mı denk geliyor diyorum ama yok arkadaşlar. Yola çıkan herkese denk geliyor böyle insanlar. Yani yola çıkın. Aha, polis amca geliyor. Polisin olduğu her yerde kameramı rahatça çıkartıp eee, çekim yapabiliyorum. Bu arada Brezilya Portekizlerden, e, Portekizlerin sömürüsü altında kalmış yıllarca, yüzyıllarca. O yüzden şu gördüğünüz binaların hepsi resmen Portekizler yapımı e, müthiş mimariler. Ya mimarisine bayılıyorum ama bir yandan da üzücü bir durum. Yani düşünsenize, ülkenizde birileri yaşıyor ve buralara bir şeyler inşa ediyor. Ve siz sonra kendi ülkenizde yaşamaya devam edince onların yapıtlarının içerisinde yaşıyorsunuz. Yani bilmiyorum hani nasıl hissediliyor bu durum. Bizde de çok var bunlar. Fransızlardan kalma, Almanlardan kalma, Rumlardan kalma evler. Ee, onlar hala burada yaşıyor olsa ya da e, sömürü altında olsa çok da acı durum tabii ki ama sonuç olarak adamlar eserlerini yapmışlar ve e, dillerini koymuşlar ülkeye, Portekizceyi ve gitmişler. Müthiş bir sömürü yani. Sen onların dilini, dinini, her türlü her şeyini sömürmüşsün. Bekleyin ben geçeyim. Bileti alıyorum şu an. Sanırım altı. Thank you very much. Aldım. Şöyle bir kart verdiler. Bu arada bu kartların hepsi değişik. Metro için ayrı, otobüs için ayrı, tren için ayrı. Hepsini bir yapınsan arkadaş. Bu kadar teknoloji gerisinde kalmayın. Niterói. Nasıl gideceğiz şimdi Niterói? Hangisi Niterói? Uh, hello. Uh, I want to go Niterói. Here. Buymuş. Basıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Geçemiyorsunuz. Here. Heh, şimdi geçtim. Kartı içine atıyormuşsun ya. Bazısı basmalı, bazısı içine atmalı. Birazcık karışık. Bu işin en güzel yapıldığı yer Güney Kore. Adamlar çok güzel sistem yapmışlardı Güney Kore'de. Şimdi yeah, it's calling now, yeah. Şimdi bot e, bota binme yerine geldik. Burada bir abiyle tanıştım. O da benim internetim için yardımcı oluyor sağ olsun. İngilizce konuşabilen birilerini bulmak çok güzel ya.
Uh, the
But when is the boat? Okay. Yeah, so noisy.
Oh,
<laughs> Brother, yes. Other side. Şimdi güzel olan yere oturalım diyor abi bize. Daha güzel manzara seyrederiz diyor.
Upstairs.
The view of Rio de Janeiro.
Okay. Excuse me. Hoppa.
On the left side is the bridge,
Senhor, senhor passageiro, não é permitida a atuação de pedinte.
Ah, the big bridge, yeah.
No, no, the bridge.
Ah, the uh, Sugar Mountain.
Sugar Mountain.
Yes, Sugar Mountain. Okay.
Todos uma boa viagem.
Şimdi ee, sağ olsun abi yardımcı oluyor bana Bruna'yla bulaşabilmem için. Ah, Bruna, okay. Thank you very much. Thank you. Yeah. See you. Uh, call me. You can call me anytime.
Okay, okay.
It's the number. Yeah.
I'll call you.
Yeah. You can. Bye bye. Hey. How are you? Hey. I'm Emre.
So,
Sen Bruna'larla buluştuk. Bruna'nın arkadaş ve diğerleri. This is not photo, it's kind of video, vlogging. Bunlar tam bir çılgın arkadaşlar.
Muito sincero pra você não virar pra alguém e falar, tipo, ela é feia, é bonita, feia.
Não, Eu queria
Eu queria trabalhar pra comprar cachaça. Tipo, casa assim.
Roubado.
Sim.
Yürüyoruz. Arka sokaklara geldik. Niterói'nin arka sokaklarındayız. Böyle ilginç yerlerde gidiyoruz. Sanırım bir favelanın içine gidiyoruz. Bu arada kamerayı sürekli açık tutuyorum. Ee, siz de benimle geziyormuş hissini yaşayın istiyorum. Umarım öyle hissediyorsunuzdur. Benim için güzel anılar bunlar. Yıllar sonra izlediğimde e, beni mutlu edecek ve şu anki konuşma bile güleceğim. Lan bunu mu demişim diyeceğim şeyleri kayıt altına almak istiyorum. Here. Eve geldik. Öyle bir ev.
This is the house of the tia.
Perfect.
É Bruna.
Você vai conhecer a tia agora.
Não. Fala pra ele que não é bonita.
No, it's one beautiful place.
What's happening?
You know, smell good, but uh, have so much love here.
I love love.
Fala que tem comida muito boa.
I'm here for love.
Have one amazing food we make.
<laughs> Perfect.
Oh,
You made for me. Thank you.
We make amazing food with much cheese.
Perfect. I have macaroni and some soup. I can I can give you. Yeah, we can share.
Aham.
Sharing love.
Vamos fazer comida Ou não? Se eles começarem a beber.
Pra festa? Eu acho bom, Brunilda.
Também acho.
Eu posso deixar as minhas.
Aha, biri çıktı vallahi içeride.
Tia, esse é meu amigo que tá vindo. Ele veio da Turquia. E ele pode ficar aqui até domingo, quando a gente for embora, vai. Todo mundo.
Sim, pode. Lá tem como acomodar ele lá.
Mas ele vai. Tem, tem, dá pra ele dormir do meu lado.
Sim, aqui tá todo mundo desarmado. Como é seu nome?
What's your name?
What's your name?
Emre.
Hã?
My name is Emre.
André.
Emre.
Emre.
Emre, vem cá.
Ele não fala português, tia.
Nada, né? Ele é de onde mesmo?
Turquia.
Turkey, yeah.
É um turco.
Turco.
Tem o sangue de turco.
Turco, yes. <laughs> Very sweet. <laughs>
Yes, very sweet.
Oh, um passo pra ele, entende?
One lovely person.
Yeah, lovely person.
Sim, sim.
Eu conheci um turco
She's
Como você tá no tempo?
muito que hoje ainda acredito
she's owner of house.
Yeah.
que é vivo. Só conheci um.
Fala pra ele que ela conheceu um turco muito bom e que acredita que é vivo.
She made one one good turkey.
Gente muito
Ah, now here?
um. Não, em Minas.
No, no.
Em Minas.
Ah, okay.
Em, em Minas.
Oh, then I'm second.
Casou, fez família, fez fortuna. O turco.
Okay, I understand.
Tia, a gente só pode subir porque tá muito pesada a mochila dele.
Pode. Entra, meu filho.
Okay.
Entra.
Mas ele vai pagar como o pessoal, tá?
Escuta só. Deixa eu falar. Sim, ele precisa pagar.
Sim, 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 sim.
Deve estar muito apertado para mim. Vai, deixa eu ver.
Şimdi kalacağımız yere doğru gidiyoruz bakalım. Çok ilginç yerlere geldim ya.
Deixa eu mostrar para o
Ah, teyzem de bugün çıkar inşallah.
Ah, tá mais ou menos. Eu ontem dei uma limpada, viu como conservou?
Sim.
Os meninos arrumaram isso aqui?
Conservou, viu? Eu. Ontem fui eu. Cadê a Dezinha?
Eles limparam.
É porque de manhã, não, de manhã tava bem sujo o dia.
Foi eu ontem. Estourado limpar. Que bom,
Não,
Sim.
né?
limparam, a gente saiu pra cá.
Toda hora limpar, né? Que bom, né? Eu joguei as roupas ali, ó. Cada um agora vai tirar a sua. Ó, quem tiver roupa ali, tira e lava.
Uhum.
Vem cá. Bruna, vem cá.
Se for a minha ajuda, tá bem aí.
Ó, Bruna.
Oi.
Bruna.
Oi.
Brunilda.
É.
Vem cá, Bruna.
Eu tô indo aqui.
Is this your house?
Yeah.
Amor.
Şöyle evi, odayı bir daha göstereyim. Sanırım burada kalacağız. <laughs> Güzel. <laughs>
I'm sorry.
This is the place?
Hum, tá bom.
You don't know I love. <laughs> Yes. Is this uh, bedroom A, B, C, and have one D.
Tá bom.
Okay.
Up. This is.
Caralho, sol.
Fala. Então arruma.
Esse quarto é uma vergonha.
Eu te ajudo a Arrumar, cara.
Sim, por favor.
Eu te ajudo.
Nosso quarto é.
This is the uh, I'm gonna stay or another room.
Tipo, se ele vai dormir aqui.
Ô, Bruna, aí tem quantos colchão?
Oi!
Ele vai ficar aqui?
É três.
Só três?
Acho que sim.
Total de colchonete e tudo?
Sim.
É que eu tô querendo.
Tamam, sanırım kaç kişi kalıyor diye soruyor.
Eu tô querendo. E eu não posso ir lá mais. Eu tô Eu tava querendo dar uma melhorada, Bruna.
Ah, ben çantayı bırakıyorum.
Comprar T
Ah.
I'm so tired.
N T e botar em cada colchão aí, forrar com lençolzinho limpinho, entendeu?
It's okay.
Ah, tia, a gente pode conseguir uns lençóis no bazar, que é bem barato.
Oh, thank you. Ah.
Não, fica mais caro. O T N T não chega a dois reais o metro. E por um metro e meio faz um lençolzinho pra amarrar aí.
Ah, tá bom então.
Oh.
Né? É mais barato.
Ah, mas a gente pode comprar, tia, sem problema. A gente pode comprar.
Eu dou o dinheiro. Você pode comprar, eu dou o dinheiro.
Não, não, não precisa, a gente compra. Tranquilo.
Você sabe onde compra?
Hum, papelaria, sim?
Na Caçula.
Ah, tô ligada, tô ligada.
Bu sokakta gördüğümüz adamların hepsi burada kalıyor.
Aonde tem mais barato.
Toplamda on kişi kalıyoruz.
Sim.
E se for comprar, Bruna, compra assim uma cor forte, né?
Ah. You playing?
Tipo, vermelho.
You play guitar?
Não, tipo,
Não? Amarelo?
Perfect. You teach me.
né?
Ah, ah,
Tipo vinho, tipo
You teach me
sim, sim.
verde, tipo azul, tipo preto, né?
guitar, I'll teach you photography.
Tô ligada.
<laughs> Good deal, right?
É, eu tava pensando em fazer capinha, enfiamento, mas gasta muito.
<laughs>
Cabe uma penteadeira, cabe nós dois, cabe até o meu amor. Essa é a última oração pra salvar seu coração.
Desculpa. Aqui.
Coração não é tão simples quanto pensa.
Nossa, esse chique é o capeta.
Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor.
<laughs> Joga água lá. Ele vai jogar! Calma! Joga água só!
Cabe até o meu amor. Essa é a última oração pra salvar teu coração.
It's better on you.
Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa.